7 harfli ilk aradığımız cevap efendim iki kelimeden oluşuyor ama bir seyahati kısaca ifade eden bir şey. Gelsin sorusu.
Holiday.
Kıyı boyunca koy koy veya ada ada dolaşılarak yapılan deniz yolculuklarını ifade eden söz dizisi. İki kelime, deniz yolculukları. Deniz yol...
Harf alayım.
Harf verelim. T. İki kelime.
Kıyı boyunca koy koy ada ada dolaşarak yapan ifadede rota değiştire değiştire geziyorsunuz yani.
Doğayı sev, yeşili koru deriz mesela.
Aynen koru. Harf alayım.
Harf verdik. Burada da deniz var.
Evet turu. Aa, boğaz turu gibi bir şey.
Evet.
Deniz tuzu ne oluyor ya?
İdo.
Harf alayım.
İdo, İdo.
Harf verin.
Feribot, feribot.
Ve durdur tamam artık.
Feribot. Ayda.
Doğayı sev, yeşili koru.
Artık daha fazla...
Kaka.
Deve tur. Dur.
Ne?
Evet.
Dev, be,
İkinci kelimeyi doğru bildin. Ne o?
tur.
Ha, ne tur?
Evet ne turu?
Valley.
Nerede? Deniz yolculuğu bu.
Evet
Hala süre
Ne?
ne oluyor yani?
gelmiyor.
Dur dur.
Ne?
Renkli bir tur gibi düşün.
Renkli mi?
Evet.
Renkli tur. Gemi turu değil tur. Ay.
Ya tık tık süre niye gelmiyor?
Doğayı koru, yeşili denizse ne?
S. Sevi tur.
Hayır, deniz, deniz var ya deniz.
Evet Deniz.
Deniz varsa ne o?
Ne?
Deniz ne renk?
Ya ama mavi tur.
Mavi tur!
Ya ama bana... Ya bana çok yazık oldu.
Çocuklar. Sizi parçalarım.
Ya vallahi benim hakkım yendi.
Var ya dönmüyorum şu an sizi parçalarım.
İbrahim Bey benim hakkım yendi. Bana buram buramda tıkır tıkır süreyi işlettiniz yani.
Durdursaydın.
Beyefendi işlettik zaten, inanın oralara kadar gelmedik.
Anca ağlarlar arkamdan.
Buralara, şu an zaten 5 harfi kaldı alabileceği. Üstüne de 7 saniye arttırması lazım. Yarışmanın ortasındayız.
Benim birinciyim.
Siz yarışmanın ortasındayken 3400 puandaydınız.
E ben?
Enis Bey 3000 puanda şu an.
Kötü mü?
Hayır şöyle yani bu böyle
Yaşayacak mıyım?
Aa, muhteşem gidiyorum.
<laughs> Yaşayacak mıyım?
iyi gidiyorsun. Sadece şunu söylüyorum. Siz zaten son soruda paket oldunuz.
Biliyorum ama.
Beyefendi baştan böyle eriyerek gidiyor.
Oley be.
Ne olacağı belli olmaz.
Ben hiçbir zaman erimem.
Sakin ol. Bir ortayı buluyorum. Şimdi onlar da gerildi. Sen de şey yap, sakin.
Ya bu mavi turu nereden bilecek? Kadıköy'den Arnavutköy'e gitmiştir hayatında sadece. Nereden bilecek yani? Deniz turu onu yapmıştır.
Aa.
Arkamdan konuşsun. Anca arkama bakın. Evet.
<laughs> Peki.